Geçer canım o.
Kaymana deyince bana kaymadan ne diyor ya? Deyince birden çay yaptım, bunu attım.
Yaşar amcamızı göremediğimiz için 112'yi aradım. Muhtar arkadaşıma dedim ya bir gel koku alıyorsan dedim. Burada sinekler oluşmuş camda, kurt sineği diye tabir ettiğimiz sinekler. Sağ olsun diğer muhtarımız da geldi. O da dedi abi burada bir şey var, bir koku var dedi. Ondan sonra 112 aradım işte. Arkadaşlar geldi, emniyet geldi. Allah razı olsun. Ambulans geldi. Olay yeri geldi. Yaşar amcamız zaten rahatsız bir amcamızdı yani. Sürekli hastaneye gelen giden bir şahıstı. Bildiğim kadarıyla kimsesi yok. Tek başına kalıyordu zaten. Yalnız yaşayan Yozgatlı. Ya en son işte 3-5 gün önce gördüm. Pazar günü hastaneye yine gittiğini duydum. Ben dedim herhalde hastanede yatıyordu. Ama hastanede 1-2 gün yatıp gerisin geri geliyordu yani.